Yaylaönü, Trabzon Çaykara'da bulunan küçük bir mahalle. 31 Mart'ta Yaylaönü'nde muhtarlık için iki aday yarıştı. 137 oy alan Hasan Asan ipi göğüsledi. Seçimi kaybeden eski muhtar Yakup Toprak Asan'ı şikayet etti. YSK, seçilmeye engel sabıka kaydı bulunduğu gerekçesiyle Asan'a mazbata vermedi.
Geçmişte kendi tapulu arazimizde, kendi yerimizde bir işletme yapmıştık 2017 yılında. Ona istinaden bir geçmişte bir sicilimiz vardı. Onu fırsat bilerekten bizi şikayet etti kendisi. YSK'ya bildirdi. Seçilemeyeceğimiz söylendi. İkinci kendi geldiği için, rakibimiz geldiği için ona verileceği söylendi mazbatanın.
Bu kez Asan harekete geçti. Eski muhtar Yakup Toprak'ı şikayet etti. İnceleme sonunda YSK, aynı sebepten sabıka kaydı bulunan Toprak'a da mazbata vermedi.
Yani gayet normal hukuki süreç işledi. Devletin yasaları var. Yasalara uygun ilerliyor süreç.
Muhtarlık iki adaya da yar olmadı. Üçüncü bir aday da olmayınca seçimin yeniden yapılmasına karar verildi.
Muhtarsız kalan Yaylaönü halkı yeniden seçime gitmeye hazırlanıyor. 2 Haziran'da sandıklar kurulacak ve Yaylaönü halkı bu kez yeni muhtarı için oy kullanacak.
Yani olmaması gereken bir şey. Bu sonuçta bir mahalle muhtarlığı. Yani bu kadar herkes akrabayız, dostuz, insanız. Birbirimizin peşine bu kadar düşmemize gerek yoktu.
Bu kez iki isim de seçime katılamayacak. Yeni muhtarın kim olacağı ise merak konusu.